Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gençler, bugün efsane bir videomuz var. Bakın size ne göstereceğim birazdan. Birazcık heyecanlanın. Şuraya nasıl gireceğimi bilmiyorum. Burada böyle bir kapı var. Bir saniye, nasıl gireceğim acaba? Şurayı açmam lazım. Şöyle bayağı da bir uzun bir şey. Gençler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ben buradan nasıl geçeceğim? Bir saniye geçip ondan sonra tekrardan geleyim. Müthiş bir hayvan aldık. O hayvanı size göstermek istiyorum. Hadi birazdan geliyorum. Şu kapıdan ilk önce bir geçmeyi başarayım da. Abi dediniz ki hayvan al, hayvan al, hayvan al. Bana dediniz ki Mücahit abi hayvan çek abi, hayvan çek abi. En sonunda size <laughs> müthiş bir hayvan çekeceğim. Öncelikle tahminleri bir alalım. Yalnız ben şurada durayım da kaçış maçış olmasın. Tahminlerinizi şu anda yorumlara alıyoruz. Bakalım acaba Mücahit Doray bu sefer hangi hayvanı almış olabilir? Gençler muhteşem bir hayvanım var. Abi bana dediniz ki lan dediniz kuş çek, balık çek, tavşan çek, ne çekersen çek ama hayvan çek dediniz. <laughs> Al sana hayvan anasını satayım. <laughs> Abi müthiş bir kuzumuz var. Kuzu mu koç mu ne, ben bunu bilmiyorum ki anasını satayım. Ama erkekmiş. Orada şimdi bir ufak bir suyunu içti. Buraya dünyanın otunu koydum. Gençler bu arada şöyle söyleyeyim size. Bu otun bir yarısı kadar daha vardı. Anasını satayım bayağı iyi yedi. Yani öyle böyle yiyemedi. İnşallah aç kalmazsın dostum diyorum. Vallahi arkadaşlar kurbanlığımı <laughs> aldık. Bunu keseceğiz. Gerçekten müthiş görünüyor. Şuraya bakar mısınız? Burada önceden arkadaşlar muhabbet kuşu uçururdum. Eğer hatırlayanlar varsa onu eski takipçilerimizden şu pencereyi kapatıp zaten şurası kapanıyor. Orada bir muhabbet kuşu uçuruyorduk. Şimdi arkadaşlar buraya bir kuzu koyduk, kurbanlık koyduk. Müthiş görünüyor. Şuraya dünyanın otunu koydum. Yesin diye. Arka kameraya geçelim, size daha iyi göstereyim. Şurada da spreylerim var. Onu da göstereceğim size. Hadi geçelim o zaman videomuza. Evet gençler, şimdi koyunumuzu yani bir inceleyeceğiz. Bunu keserken size koymayacağım tabii <laughs> videosunu. Çünkü arkadaşlar kanalımız kapanabilir yani, hiç hoş şeyler olmaz. Gençler oraya bir su koydum. İçtiğinden daha çoğunu dökmüş ama sağlam ot yiyor yani, gerçekten sağlam ot yiyor. Dünyanın otu var orada. Şuraya bir çiş yapmış. Önceden otunu şuraya koymuştum. Sonra dedim ki şuraya koyayım da ilgisi kapıdan uzak olsun. Kaçar maçar sonra mahallede bunu ararız. <laughs> Oo, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam, sakin ol. Anasını satayım. O hızla gidip arkadaşlar şöyle gelse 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 çat diye buraya bir vursa bok yediydik yani, tamamdı. Kaçırabilirdik yani. Yalnız niye tatlı duruyorsun lan sen, maşallah bayağı da iyiymiş ha. Arkadaşlar şöyle flaşı da yaktım. Hayır birazcık yanaşmak <laughs> istiyorum ama yanaştırtmıyor ki yani. Yanına bir varıyorum hemen kaçıyor, hemen topukluyor. Bak bak aslında arkadaşlar erkek bu boynuzları çıkmaya başlamış. Bu senenin hayvanıymış arkadaşlar. Önümüzdeki sene olsaydı o zaman ne olurdu? Tabii ki de koçları çıkabilirdi. Yani tahminen konuşuyorum. Yani ondan bundan duyduğumu onunu satayım, bana bir de vuruyormuş. <laughs> Yalnız reis yere çok sağlam basıyorsun ya. Üstüme doğru koşarken ben korkuyorum arkadaşlar. Lan ben küçüktüm, bana böyle bir sefer bir koç vurmuştu yani, onu hatırlıyorum. Çat diye geldi bana tosladı arkadaşlar. Yani ebemin şeyini gördüm, çok kötü olmuştu. Oğlum bir sakin ol ya. Seni yemeyeceğim ki yani. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bak ben sana güzellik yapıyorum. Senin yaptığın şeye bak. Seni bir görmek, bir sevmek istiyorum ya. Hayvanımızla çok iyi anlaşamadık. Beni pek sevmedi herhalde. Yani yanına azıcık şöyle varıyorum. Varmamla kaçması bir oluyor. Hani beni hiç sevmedi. Gerçekten hiç sevmedi. Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun? Anam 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 geliyor. Hoppa. <laughs> Oğlum biz bunu yakalayamayız. Gerçekten yakalayamayız. Yani yakalarız ama bunu video esnasında yapamayız. Baba baba baba. Pislik. Yalnız çok tatlısın lan. Gel Yasin abi gel, sen de videoya gel. <laughs> Arkadaşlar Yasin abi bizim komşum. <laughs> Az daha kaçırıyordu. Yasin abi bak hayvanın kaçmasına sebep oluyordu. <laughs> Ben arkadaşlar sizi göstereyim onu. Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Göremiyorsunuz. Bakın kaçak izleyicimiz var. Hemen şurada size selam gönderiyor. Sigarasıyla hiç örnek olmayan davranışlar. Hep sigara mıgara yani böyle olmaz yani ya. Vallahi arkadaşlar çok güzel ama şöyle bir dokunamadık. Hayır dokunmayı bırak, az daha kaçırıyorduk hayvanı yani. Hep Yasin abinin yüzünden ya. Hayvanı Yasin abi kaçıracak diye. Sonra Mücahit kaçırdı olacaktı. Gel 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 sana biraz ot vereyim gel. Lan bir dur lan. Tamam sakin ol, sakin ol. Dur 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 sakin ol dur. Oğlum var ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu bize bir tane tokmak vurur ha, ben size söylüyorum. Ciddi ciddi bu bize vurur gibime geliyor. Gel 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 gel. Şişt, şişt. Oğlum bu da köpek değil ki gelsin böyle. Yalnız arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Az önce şurada ayaklarını kaldırdı, dışarıya doğru baktı. Orada dedim ki hani bir atak yapıp şu tarafa kendisini atar mı? Ama Allah'tan atmadı. Gerçi şöyle de bir şey yapabiliriz yani. O kapıyı, şu siyah kapıyı kapatsam bu buradan kaçamaz. Ama şimdi boşuna da hayvanı koşturmaya gerek yok yani, o da var. Hayvana şimdi zulmetmeyelim. Burada da arkadaşlar bizim... La oğlum şuraya geçiyorum ama korkuyorum da bu buraya geliyor çünkü. Şuradan size bir sürprizlerini göstereceğim ama gösteremiyorum ki, o tarafa gittiğim an bizim kuzucuğumuz ya da koçcuğumuz artık her neyse. Gerçi erkek bu, erkeğine ne deniyor bilmiyorum ama pislik buraya geliyor ve o atağından sonra birazcık korkmaya başladım. O yüzden şu kapıyı bir kapatacağım. Çünkü o kapı yani gerçekten hiç güvenli değil. Şu kapıyı bir kapatırsam iyi olur. Sonra Nevşehir'de hayvanı ararız.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Şu kapıyı kapatacağım. Bu kapıyı kapattıktan sonra da şöyle bir etrafı bir keseceğiz sizinle birlikte. Sağda solda ne var tarzında. Evet, burayı kapattık. Ana yer buraydı. Abi buraya gelirse burada yapabileceği bir action bir şey var mı? Şuna vurabilir. İnşallah vurmaz. Ondan sonracığıma başka ne olabilir? Hani buraya gelirse, kuzumuz buraya kaçarsa burada da bir şey olmaz gibi geliyor. Şu kapıya bir bakayım. Evet, bu kapıyı ben bile açamam. Evet, ben bile açamıyorum. O zaman kuzumuza bakarken şöyle bir arkadaşlar ufaktan sizlere su pirelerini göstermek istiyorum. O arada inşallah bir kaçış denemesi yapmazsın. Heh, tamamen orayı kapattım. Şöyle bir bismillah diyerekten şöyle yavaştan ıhtan ıhtan buraya geleyim. Arkadaşlar bu arada su pirelerine tahminimce 2,5 aydır neyin bakmıyorum. Belki 3 aydır. Arkadaşlar su pirelerimiz tamamen bitmiş. Evet, hiçbir halt kalmamış. Su piremizin sonuna gelmişiz. Gerçekten. Yalnız buraya hiç pislik neyimi atmadık son zamanlarda. Atsaydık iyiydi. Su pireleri iyi olurdu, yerlerdi onları. O yüzden biraz beslenirlerdi. Su pirelerimiz bitmiş. O yüzden bunu yıkayıp kaldırabilirim. Onu yıkarken size gösteririm. Ben bunlar arkadaşlar tam 1,5 yıl boyunca su piresi ürettim ben. En sonunda bitti. En son şöyle bir atak yapalım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağız. Bakalım ufaktan bir dokunabilirsek. Bak Yasin abi göre hala oradan izliyor. Bu adam kaçak takipçimiz ya. Bu adam var ya sizden çok beni izliyor. <laughs> Yani siz hakkımda ne biliyorsanız videolardan bu adam daha çoğunu biliyor. Şöyle çaktırmadan çaktırmadan. <laughs> Ya kaçak kaçak izleyicilik yapmayın lütfen, videoyu YouTube'dan izleyin ya. Allah Allah, buradan naklen izliyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyoruz. Hayvanımıza dokunamadık. Gerçekten bitches çok hızlı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz gençler.